Güven, sen de dediğim gibi dediğimi yap ve yukarıdaki ana bilgisayarda sana videolu bir mesaj bıraktım. Onu iyi dinle ve her şeyi harfi harfine yerine getirmek zorundasın, anladın mı?
Tamam anladım. Ne olabilir ki?
Dokunacağım. Ne oluyor? Ne oluyor be? Ne oluyor etrafa? Şapşal. Buraya bakalım seni.
Evet Güven kızım, sen bu orada kalıyorsun ve sana bıraktığım video kaydını iyi dinleyip talimatları yerine getiriyorsun, anladın mı?
Ya hayır ya, neden? Neden neden ben de gelmek istiyorum.
Dediğimi yap Güven. Çok önemli bir görev verdim farkında olmasan bile. Şimdi ben Kevin'la birlikte gideceğim. Ee, ben on bir ile ben on birlikte gidecek ve...
Peki Azmod. Of ya. Peki o zaman sizler görev dağılımı yapın, ben gidiyorum. Arkadaşlar of of, peki bu kamerayı bana neden verdiler ki? Dur, kamera çalışıyor mu ki şu an? Arkadaşlar kamera çalışıyor mu? Çalışıyor diyenler bir, yani beni görenler bir yazabilir mi? Of of ya. Neyse arkadaşlar, umarım Ben Tennyson, yani komple bütün benler arkadaşlar ee, Kevin on bir bini yener de arkadaşlar, böyle bir şey yapılmaz bir daha, böyle bir uzaylı X kaçırma durumu olmaz inşallah arkadaşlar. Şimdi ben şu video kaydı bir oynatayım bakalım neymiş arkadaşlar, bir görelim, şöyle açalım.
Evet, çalışıyor mu bu? Bir dakika, deneyeyim mi? Ha, sanırım çalıştırdım kamerayı. Güven kızım, iyi dinle. Şu an durumumuz çok zor. Kevin on bir bin uzaylı X'i aldığı an bir sürü ama bir sürü olasılık devreye soktu. Şimdi eğer olur da Kevin on bir bin uzaylı X'e dokunacak olursa senden yapmanı istediğim kendini koruman için kendini Anodite formundayken bir koruma kalkanı oluşturman. Uzaylı X'in kara deliği seni yutmayacak. Çünkü Anodite'lar kendilerini koruyabilir. O yüzden seni bu göreve biraz gördüm. Çünkü en iyisi sensin burada. Şimdi yapman gereken şey, kara delik gittikten sonra, herkes o kara deliğin içine çekildikten sonra, evet herkes ölecek. Büyük baban da seni bunun içine kendini korumalısın. Ardından şuradaki gördüğün gibi şu an çalışmıyor. Aktif etmedim. Aktif etmek için şuradaki çipi döndüreceksin. Çipi döndürdükten sonra buradaki şarteli indirip kaldırdığın zaman, e, ben on birin, ben onun, ben yirmi üçün ve, e, Kevin, Kevin'ın, bizim Kevin'ın, e, saatleri buraya gelecek. Senden isteğim bu saatleri takman ve dördünün saat gücünü birleştirerek bizi Doktor Paradox'la birlikte tekrardan hayata döndürmen.
Evet, bunu yapabilirsen tekrardan hayata döneceğiz. Yapamazsan bu dünyadaki bütün insanlar gibi herkes ölecek. Bir tek büyük baban da sen hayatta kalacaksın. Yani insanlığın eee, umudu sizsiniz, anladınız mı? O yüzden dediklerimi çok iyi yap ve eee Gwen, o dört Omnitrix'in gücünü kullanarak Doktor Paradox'u çağırmaya çalış. Ondan sonra o her şeyi zaten neler yapılacağını sana söyler. Bu kadar yeter. Umarım iyi kaydedebilmişimdir. Çünkü eğer bunları kaydedemediysem çok kötü olacak. Çünkü zamanımız daralıyor. Evet. Ha, bir de bu arada e, Ben Tennyson ailesinin like gücü çok önemli. Çünkü senin insan formun bu dört Omnitrix'in gücünü kullanmak için yeterli olmayabilir. Ekstra güç gerekebilir. O yüzden şimdiden Ben Tennyson ailesinin like gücüne ihtiyacımız var. Bunları da bilsinler.
Nasıl? Büyük baba? Bir dakika, büyük baba, büyük babamı anlatmam gerekiyor. Büyük baba, büyük baba.
<laughs> Evladım ne oldu?
Büyük baba kalk kalk kalk. Şu an bütün dünyadaki insanlar ölecek ve bir tek biz kalacakmışız. İnanabiliyor musun? Bir tek biz.
Kim diyor bunları ya?
Büyük baba Azmut, Azmut'un planı buymuş. Evet, çok kötü, en kötü senaryo şu an bu. Ama kazanabilirler. İnşallah kazanırlar. Arkadaşlar ben, ben Tennyson, ben on bin işte Kevin. Hepsi ölüyor mu? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Ona göre evimizi kalkanlayacağım. Evimizi kalkanlayacak gücüm yok ki arkadaşlar. Dediği gibi sadece şurayı kalkanlayacağım. Bakın gördüğünüz gibi Omnitrix mıknatıslarını e, kullan şey yapacağım arkadaşlar, kalkanlayacağım. Tabii ki de buraları ilk önce bir kaldıralım şöyle hızlıca. Evet, etrafı boşaltalım arkadaşlar. Çünkü yapmamız gereken çok büyük işler var. Hemen dostlarım, eğer görevde başarısız oluyorlarsa e, kalkan yapayım. Olmuyorlarsa boşuna yapmayayım arkadaşlar. Gücümü tüketmeyeyim. Çünkü evimize saldırırlarsa en azından güçlü olayım arkadaşlar. Yorumlara yazın bakalım ya da beğenerek belli edin. Arkadaşlar savaşı Ben Tennyson'lar kaybediyor mu kazanıyor mu? Beğenin bakalım. Kazanıyor diyenler yorum yapsın, kaybediyor diyenler beğeni tuşuna bassın bakalım
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bekliyorum yorumlarınızı. Şimdi ben de büyük babamı uyandırayım arkadaşlar. Üstündeki serumu bir sıkı, çök, sökeyim arkadaşlar şöyle hızlıca. Zaten bakın buradaki ee, serumu bitmişti. Şimdi bir tanesi, hatta bir dakika, bu dolu mu? Ah, bu dolu arkadaşlar. Şimdi ben bunu alayım. Kalkanımı yaparsam eğer kalkanımın içine alayım arkadaşlar. Şuraya koyayım büyük babam. Ee, arkadaşlar bunun içindeki
arkadaşlarla birlikte ayakta durabiliyor. Şimdi büyük babamı kaldırmam gerekiyor. Büyük baba hadi kalk bakalım. Bir dakika. Şöyle büyük baba hadi.
Kalktım kalktım, hadi gidelim gel. Demek ki Azmut böyle şeyler mi yapmış? Böyle bir plan mı yapmış?
Evet büyük baba böyle bir plan yapmış ve umarım arkadaşlar ne diyor? Bir dakika şuradan bir oturup bakalım.
Arkadaşlar ne? Kaybediyorlar. Büyük baba ben yirmi üç, ben on bin, ben Tennyson, benim kuzenim ben, Kevin, hepsi ölüyor. Bütün dünyadaki insanlar ölüyor. Sadece biz mi kalacağız? Dur bakalım, hemen Anodite formuma dönüşeyim. İşte bu. Şimdi büyük baba etrafı kalkanlamam gerekiyor. Ortada dur bakalım.
Evladım tam yapamadın.
Evet büyük baba, çok yoruldum. <gasps> Yoruldum. Ah, tekrardan deneyeceğim. Ben Tennyson annesi, bana güç verebilir misiniz? Şu an çok yorgun düştüm. Ah, şöyle tekrardan deneyeceğim. Hadi bakalım, hadi hadi.
Ah,
Sonunda, ah, sonunda bitirebildim. Arkadaşlar, ah, yeter be sen. Şimdi evet büyük baba beklememiz gerekiyor. Çünkü bakalım başarabilecekler mi? Eğer başaramazlarsa Omnitrix mıknatısını kullanarak, ah dur şunları da hemen ayarlayalım. Buraya koyabiliyor muyuz? Ah, buraya koymamamız gerekiyor. Bir üstüne koyalım. Şimdi şöyle buralar tamamdır. Omnitrix çekicilerimiz hazır. Şimdi beklememiz gerekiyor büyük baba. Umarım hiçbir şey olmaz.
İnşallah hiçbir şey olmaz ya.
Ah, neler oluyor büyük baba? Of, sanırım kaybediyorlar. Evet. Ah, bir dakika. Büyük baba? Sen de görüyor musun ekrandaki? Aa, bu ne?
Evladım bir dakika. Senin kalkanın geçirmesi gerekiyor.
Evet. Ah, bir şey olmadı. Ah, tamamdır, içine girmedik, çok iyi. Şimdi yapmam gereken şeyleri yapalım. Şöyle çevirdim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi evet bakalım. Çağırıyorum şöyle. Hop. Hah, işte buradalar, inanmıyorum. Şimdi arkadaşlar büyük babam takamaz. Şimdi ben bunları takacağım ve arkadaşlar şöyle hemen alalım. Hop, tamamdır. Şimdi bunları takarak, bunların gücünü kullanarak Doktor Paradox'u buraya çağırmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, şöyle birinciyi taktım, İkinciyi taktım, üçüncüyü taktım ve dördüncüyü de taktım. Büyük baba, büyük baba, bütün her şeyi taktım, görüyor musun? Şunlara bak. Evet, dünya en güçlü ve tek insanı benim. Şimdi bunların gücünü kullanarak arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de Doktor Paradox. Evet arkadaşlar, Doktor Paradox'u biliyorsunuz değil mi? Doktor Paradox dünyada bir zaman döngüsü içine girmiş ve orada sıkıştıktan sonra iyice bu zaman olaylarının profesyonel olmuş bir insan arkadaşlar. Aslında artık ona insan da diyemeyiz. Çünkü dostlarım artık zamanda iyice iyice böyle sürekli e, Zamanda yolculuk ederek arkadaşlar profesyonel olmuş. Şimdi evet dostlarım, şu gördüğünüz gibi dört tane, evet dostlarım dört tane Omnitrix'in gücünü kullanarak, evet şöyle aslında bir dakika büyük baba, Clockwork'e dönüşebilirim. Ben Tennyson'ın, evet bizim benim e, saatinde Clockwork vardı. Evet onu şey yapabilirim. Evet dur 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 hemen dönüşelim. Ya da bir dakika arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım. Clockwork'le, yani dostlarım o uzaylı zamanı değiştiren uzaylıyla birlikte hangi uzaylıyı kombinasyonlarsa çok güçlü olabilir. Çünkü bizim ben sürekli kombinasyonlayarak uzaylılarını çok ama çok güçlü yapabiliyordu. Arkadaşlar biz de güçlü yapabiliriz. Evet o yüzden yorumlara şu an arkadaşlar kombinasyon uzaylı yazmanızı bekliyorum. Clockwork'ü hangi uzaylı daha güçlendirebilir? Atomix güçlendirebilir mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Çünkü Atomix'le birlikte Doktor Paradox'u çok daha kolay çağırabiliriz arkadaşlar.
Hadi.
Hadi. Allah.
Aa, sesim. Aa, robotlaştım sesim. Neyse. Büyük baba, şu an kullanabileceğim bütün güçleri kullanıyorum fakat hala Doktor Paradox gelemedi bir türlü. Ne yapalım? Biz zamanda ilerleyelim mi? Veya geriye gidip Doktor Paradox arayalım mı?
Evladım bence yapmamamız gerekiyor.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Doktor Paradox'un geleceği yok. Ve şu an Ben Tennyson, ben yirmi üç, ben on bin. Arkadaşlar hepsi. En önemlisi Kevin. Arkadaşlar hepsi şu an ölü. Ve ben onları diriltmek için kendim zamanda geriye gideyim mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Zamanda geri git diyenler beğeni tuşuna bassın. Gitme diyenler yorumlara yat gitme yazsın arkadaşlar. Bakalım kimler ne istiyor? Görelim bakalım. Arkadaşlar ben kendime inanıyorum. Ben ah, oh normale döndü sesim. Oh şimdi arkadaşlar ben kendime güveniyorum. Çünkü yapabilirim dostlarım. Evet, her şeyi değiştirip zamanı normale döndürebilirim. Kevin on bir binin uzaylı X'e dokunamadığı zamana arkadaşlar gidebilirim. Ne diyorsunuz? Bir deneyelim arkadaşlar. Evet şu an zamanda yolculuk.
Dur evladım yapma.
Merak etme büyük baba, merak etme. Her şeyi düzelteceğim. Sen bana güven.
Evladım lütfen sakin ol.
Bir dakika büyük baba. Hop. Ha? Nereye geldim ben? Aa, burası neresi? Arkadaşlar. Aa, bu ne be? Ne? Aa, bu ne? Oh, gözlerine bak. Her buralarda konuşabileceğim birisi olmalı. Biri, ah. Oradaki kim? Hey. Aa, sen.
Sen kimsin ya?
Ee, ben ben Gwen'im.
Yoksa, yoksa Vilgax mısın? Vilgax'san bekle, seni öldüreceğim. Of, saatim bozuldu. Saatimi düzelttiğim zaman göreceksin. Beni bırak Vilgax.
Vilgax değilim diyorum sana ya. Allah Allah. Arkadaşlar beni tanımıyor musun? Normale de dönemiyorum ya. Of of. Arkadaşlar dört tane saat olunca böyle oluyormuş demek ki.
Saatin güç.
Baksanıza normale dönme süren bile çok uzun sürüyor. Neyse seni, evet bir dakika. Seninle birlikte Kevin on bir bini durdurabiliriz. Evet gel bakalım buraya. Arkadaşlar mantıklı değil mi? Yorumlara yazın bakalım. Şöyle hızlıca gel bak. Hadi bakalım zamanda yolculuk.
Nereye geldik biz böyle?
Aa, çok karanlık ve çok farklı bir yere geldik. Acaba atom bombasının patladığı zamana mı geldik? Arkadaşlar şuna bakın, toprağın rengi bile çok farklı. Mor renkli.
Nereye getirdin bizi? Normale götürsene. Hangi yerdeyiz biz? Burası hangi zaman?
Bir dakika, bir dakika.
Sen Gwen misin?
Evet benim, ben bir türlü öğretemedim sana. Gel bakalım arkadaşlar, sanırım bu zamanlarda nasıl döneceğimi bilmiyorum. Şu an tek ihtiyacımız, hatta tek kurtarıcımız Doktor Paradox olabilir. Arkadaşlar lütfen yorumlarda Doktor Pa-, Doktor Paradox yardım edin diye yazın. Çünkü sürekli zamanda bir ileri gidiyoruz bir geri. Hiç kendi zamanımıza geri dönemeyecek gibiyiz arkadaşlar. Bütün Ben Tennyson'lar öldü ve ben de zamanda sıkışıp kaldım. Ve dünyada tek büyük babam kalmış oluyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Allah! Ah, ah, bu ne? Ah, yarasaymış.
Şapşal.
Şapşal deme bana. Gel bakalım bir kere daha normal kendi zamanımız. Arkadaşlar videoya bir like atın bakalım. Şöyle kendi zamanımıza dönmeye bir çalışalım. Gel bakalım buraya. Peki şimdi nereye geldik? Burası nasıl bir zaman? Of of. Nereye geldik şimdi de arkadaşlar, beş yüzlü yıllara geldik sanırım. Şunlara bakın. Of of, zamanda kaybolduk. Ne yapacağız arkadaşlar? Bize yardım edin. Şuna bakar mısınız ya? Ben Tennyson orada kaldı bizim. Of of, burası neresi? Etrafta kaç yılda olduğumuzu söyleyecek. Açayım bir. Allah'ım arkadaşlar saman saklıyorlar bence. Bayağı bir orta çağda olabiliriz dostlarım. Bize yardım edin lütfen. Lütfen yardım edin arkadaşlar. Kaldık böyle ya. Of of. Ne yapacağız? Doktor Paradox gelmeden kendi zamanımıza dönmemiz imkansız gibi gözüküyor arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacımız var. Lütfen bize yardım edin. Kaldık burada.